Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim, öncelikli olarak basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Avukat Bayram Sakartepe, Yeniden Refah Partisi Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Öncelikli olarak Afyon'da olmaktan, kendi memleketimde olmaktan da ayrıca büyük onur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum bir Afyonlu olarak. Değerli arkadaşlar, bugün Afyon'da temaslarımız ve parti çalışmalarımız, teşkilat çalışmalarımızla ilgili burada bulunuyorum. Partimizin şu andaki son geldiği nokta itibarıyla Afyon'daki çalışmalarımızı ve buraya yansımalarını beraber kontrol edeceğiz. Sözlerime başlarken eğer arzu ederseniz Yeniden Refah Partisi'nin şu andaki konumunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikli olarak 2 yıl içerisinde 81 ilde 926 ilçede kongrelerini yapıp örgütlenmesini kurmuş ve büyük kongresini 45 bin kişiyle muhteşem bir kalabalıkla yapıp ve 1 Ocak 2020 tarihi itibarıyla da seçime girme yeterliliğini almış yegane partilerden bir tanesidir. Üyelerimizin yaş ortalaması 36'dır. Bu oranda gösteriyor ki Türkiye'nin çok son derece zinde ve dinamik bir kadrosuna sahip. Genç bir kadroya sahibiz. 50 yıllık milli görüş geleneğimizi, tecrübelerimizi gençliğin dinamizmiyle harmanlıyoruz. Üye sayımız şu anda 150 bin civarında Yargıtay sistemine işlenmiş. Yaklaşık bir 200 bin civarında da sisteme girilmeyi bekleyen 300-350 bin civarında bir üye kaydımız mevcuttur. Bu da gösteriyor ki üye kaydı, üye sayısı baz alındığında bile ilk 5'te bulunan bir siyasi partiyiz. Yeniden Refah Partisi olarak hiçbir ittifakın içerisinde değiliz. Şu anda yapılan doğruları destekleyen, yanlışları da uygun bir üslupla sadece ikaz etmek değil, aynı zamanda çözüm önerilerini de sunan makul muhalefet dediğimiz bir muhalefet tarzını belirliyoruz. Milletimizin özellikle dertlerine, sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyoruz. Milletimizin sesi olmak için. Bunun için yönümüzü iktidara çevirdik. Gölge kabinemizi kurduk. Şu anda 20'ye yakın kurulumuzla, milli siyaset kurullarımızla hem hükümetin icraatlarını takip ediyoruz, hem de milletimizin beklentilerini, problemlerinin nasıl çözüleceğini bu noktada akademik çalışmalar yaptırıyoruz. Milli siyaset kurullarımızda bilim adamlarımız, akademisyenlerimiz, eski siyasetçiler, eski bürokratlar ve özel sektör yöneticileri olmakta olup netice itibariyle işin ehli olan insanlara görev veriyoruz ve direksiyon başına geçiriyoruz. Değerli arkadaşlar, hepimizin Yeniden Refah Partisi'nin iktidara gelmesiyle ilgili kafamızda bir tahmin bulunmaktadır. Fakat şunu ifade edeyim ki tahminlerimizin çok daha kısası bir zamanda, çok daha bir kısa sürede iktidara geleceğiz. Bunu da hep beraber bütün sadece Afyonlu hemşehrilerim değil, bütün aziz milletimiz de görecek. Değerli arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye'deki yeni bir siyasi anlayışı ortaya koymaya çalışıyoruz. CHP'den olan fakat her şeyine karşı çıkan değil, doğrularda birleşebileceğimiz, mümkünse biz olmasak bile doğruları önünü açmaya çalıştığımız, kutuplaşmış bir dilden ülkemizi kurtarmaya çalıştığımız bir gayretimiz var, amacımız var. Bundan dolayı şu anda siyasetin kullanılan dili hiç tasvip etmiyoruz. Ülke kutuplaştı, toplumumuz kutuplaştı, çocuklarımız siyasetçilerimizi maalesef örnek alması gerekiyor diye düşünüyoruz. Mart ayının ortasında Niğde'den bir grup patates üreticisi muhterem Genel Başkanımızı ziyarete geldi. Biz de o toplantıda beraberdik. Patates çuvallarını masalarımıza bıraktılar ve kendi dertlerini anlattılar. Ürettikçe batıyoruz başkanım dediler. Ne kadar üretiyorsak o kadar çok zarar ediyoruz. Bu patates özelinde aslında Türk üreticisinin durumu. Dinledikten sonra ne istediklerini sorduk. Bizim sesimizi lütfen kamuoyuna duyurun, Türkiye'ye duyurun. Milli Siyaset Kurulumuzdan Tarım ve Ormancılık Başkanlığı'yla Ticaret Politikaları Kurul Başkanlarımızın başkanlığında bir ekibi Niğde'ye 19 Mart 2021 Cuma günü gönderdik. Giden heyetimiz içinde Ziraat Yüksek Mühendisi arkadaşlarımız da vardı. Tüm ilçelerde üreticilerimizle bir araya geldiler. Kahvelerde halkımızla bir araya geldiler. Birlikleri ziyaret ettiler ve orada bir durum tespiti yaparak Niğde'de 19 Mart Cuma günü bir basın toplantısı düzenlediler. Oradaki sıkıntıları ve yaptığı faaliyetleri izah etti. Ticaret Politikaları Kurulu Başkanımız Selçuk Geyveli Bey. Biraz sonra kendileri de gelmiş olacaklar. Afyon'a şu anda girdiler. Daha sonra burada hazırlanan patatesle ilgili çözüm önerilerimizi Genel Başkanımıza takdim ettik. Genel Başkanımız, muhterem Genel Başkanımız çarşamba günkü basın toplantısında Türkiye'deki patates ve soğan üreticileri başta olmak üzere tüm üreticilerimizin sıkıntılarını gündeme getirdi. Sonra patates alımlarına başladı.
Öncelikli olarak bu önerilerimizden bir tanesiydi. Toprak mahsulleri vasıtasıyla fazla üretilen patatesin. Fakat orada bir çözüm silsilesi sunduk. Bunun tek başına yeterli olmadığını ifade ediyoruz. Niçin? Öncelikle patates ithalatının durdurulması lazım. Türk üreticisinin depolarda patatesi filizlenirken, çürürken 7 Ocak 2021 tarihinde Mısır'dan 50 bin ton patates ithal edildiğini öğrendik. Ocak ayı içerisinde. Ama Anadolu insanının, Afyonlu'nun, Niğdeli'nin patatesi şu anda depolarımızda çürüyor. Patates pazarda 2,5 liraya satılıyor. Şu anda biz gitmeden önce 15 kuruşa satılmıyordu depoda. Toprak Mahsulleri Ofisi 85 kuruşa alacağını ifade etti. Bu da yeterli değil. Üreticiyi kurtarmıyor. Şu anda Türk üreticisi ürettikçe zarar ediyor, ürettikçe batıyor. Değerli arkadaşlar, Afyon'umuz bildiğiniz gibi çok aktif faylar üzerinde. Biz şunu biliyoruz ki ülke olarak geçmeyen tehlike deprem. Afyon'da bir an önce kentsel dönüşümün yapılması lazım. Fakat bu kentsel dönüşüm yapılırken geçmeyen tehlike depreme karşı maalesef biz geçmişteki bazı illerdeki uygulamaları görüyoruz. Kentsel dönüşüm yerine rantsal dönüşüm yapılıyor. Yeniden Refah Partisi olarak biz rantsal dönüşüme karşıyız. Halkın emeğini, malını göz önüne alarak hakkaniyetli bir planlamanın yapılması yanındayız. Bundan dolayı kentsel dönüşüm yapılırken mutlaka hemşerilerimizin menfaatleri önceliklenmesi lazım. Bir takım gruplara, bir takım yanlış formülasyonlarla bazı insanlara kaynak aktarılmasının yapılmaması lazım. Afyon'da yapılıyor anlamında söylemiyorum. Türkiye'nin değişik yerlerinde biz bu filmi gördük. Lütfen adaletli, adil bir çözüm bularak Afyon'umuzda, kendi memleketimde de güzel bir kentsel dönüşümün yapılmasını arzu ediyoruz, temenni ediyoruz. Biz de Siyasi İşler Başkanlığı olarak Çevre ve Şehircilik Politikaları Kurulumuza bu hususta bir rapor hazırlayıp sizlere de göndererek adil bir kentsel dönüşümün nasıl yapılması gerektiği hususunda akademik bir çalışmamız var. Başta Afyon Belediye'miz olmak üzere Afyon'daki sivil toplum kuruluşlarımıza ve tüm hemşerilerime de özellikle göndereceğim. Bu noktada Afyon'daki kentsel dönüşüm çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Hatta takibin ötesinde eğer arzu ediliyorsa uzman heyetimizle bizzati destek vermek de isteriz. Adaletli ve barışçıl bir çözümün Afyon'da bulunması hususunda. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Afyon'da siyaset biraz hareketlendi.
6 Haziran 2021 tarihinde Güney Beldemizde bir seçim var. Mahalli idareler seçimi. Bu noktadan da Yeniden Refah Partisi olarak bu seçimlere katılacağız ve bu seçimin favori partilerinden birisiyiz. Önümüzdeki günlerde yine seçim çalışmalarımızla ilgili sizlerle sık sık bir araya gelip bu konudaki beyanatlarımızı da ayrıca sizlerle paylaşacağız.